Mesajlar.
E, fırına gittim, ekmek almaya gittim. Geri geldim, mahallenin muhtarı gelmiş. O zaman Şekerdere'de oturuyordum. Mahallenin muhtarı gelmiş, dedi ki, ya dedi senin oğlan hasta mı dedi. Hayır dedim. Hasta falan değil dedim. İki saat önce annesiyle konuştu dedim. O zamana kadar yukarı çıktım. Annesi dedi ki ben dedi oğlum dedi şeye ulaşamıyorum dedi. Oradan aşağı indik. Tabii kaymakam gelmiş, polisler gelmiş, jandarmadan geldiler. Ondan sonra bildik yani çocuğumuzun vurulduğunu. Çocuğumuz dedi hastanede dedi. Dediler. Biz hemen oradan arabaya bindik, vardık. İlk şeyde bizi şeye soktular zaten, yoğun bakıma. Tabii vardığımızda makineye bağlıydı. E, umut Allah'tan kesilmez ama biz umutla bir sabahı da bekledik. Sabahleyin şehit şehadesini duyduk, aldık. Allah rahmet eylesin. Ve bu şekil oldu. Hani diyeceğim, Allah kimsenin başına vermesin. Büyük bir gururla e, şehit olduğunu söyleyebiliyoruz ama içimiz buruk yani. Bizim içimiz yanıyor yani. Hiçbir zaman için gitmeyecek, gitmiyor da yani. Biz burada bitir, bir dışarıda bitiremeyiz. Polis e, polisin şeyini e, korumasını alıp da e, son model Mercedes'e binip de gezip de bize gene geri dönüp de polisimize, askerimize kurşun sıkan insanlarla biz hiçbir zaman hakkımızı halal etmiyoruz, etmeyeceğiz yani. İki yakamızda, ahirette yakalarında. Hiç unutmasınlar. Seçilmiş bir vatandaşa dokunulmazlık veriyorsunuz. Şehit babası olaraktan ben bunu üzüntüyle karşılıyorum. Ya bu Allah'tan yazılmadı ki bunun kanunun şartında e, milletvekili dokunulmazlığı var diye, yani bir şey var diye yazılmadı bu.
Bizim yavrumuzu biz askere gönderdik. Maalesef hain diyelim teröristler tarafından yapılan bir çatışmada şehit olarak kaybettim. Yani biz şehit annesi ve ailesi olarak şunu sormak istiyorum.
Bizim Türkiye'miz, devletimiz ekmeğini yiyip, havasını soluyup o mecliste maaşını takır takır alıyorsan bil ki bizlerin bizlerin paralarıyla veyahut da Türkiye'nin geliriyle kazandığım bir şey. Sen Türkiye'ne, sen bayrağımıza neden böyle alçakça bir davranışta bulunuyorsunuz? Ve o mecliste nasıl yüzünüz çıkıp da halka karşı böyle konuşup da insanların ciğerlerini yakıyorsunuz? Hiç mi Allah korkunuz yok? Bizim evlatlarımızın ne suçu vardı? Kaçırılıp, dağa kaçırılıp, kandırılıp da götürdüğünüz insanların, ailelerin ne suçu vardı çocuklarının? Hiç mi Allah korkusu, vicdanınız yok sizin? Ben sadece size onu soruyorum. Bu dünyanın bir de diğer tarafı var. Acaba bizden nasıl hak alıp da nasıl cennete veyahut da cehenneme gitmek? Size cennet daha, cehennem de size haram. Nasıl böyle bir mecliste bulunup da bir sürü insanların evini, yuvasını, canlarını yaktınız. Bir sürü çocukları öksüz ve yetim bıraktınız. Hiç mi Allah korkunuz yoktu sizin? Benim yavrum askerliğini yapıp sevinçle geleceğini düşünüyordu. Ben oğlumu tabut içinde, al bayraklar içinden aldım. Gururluyum. Gururluyum. Benim oğlum gururluyum. Ben şehit annesi olduğum için gururluyum.
Onu oğluma bakalım.
Yüzüne bakmak bile istemiyorum ya karaktersiz.
Ha bak, Nalet'in şeyine bakalım. Yüzünde harfler şey yok.
Yüzüne bakmak istemiyorum yüzüne.